Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz, başarılı oyuncumuz Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzeller güzel oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini, en tatlı paylaşımlarını izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.